Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz diziler. Ama Netflix'teki diziler değil. Onun için yani bu diziler farklı diziler. Şimdi dizi. Dizi dedik. F ne pozitif doğal sayılardan R sayılara tanımlı bir fonksiyona dizi denir. Arkadaşlar, dizide en önemli şeyin tanım kümesinin pozitif doğal sayı. Buna dikkat edin. Tanım kümesinin pozitif doğal sayı olması gerekiyor. Görüntü diğer kümesi her şey olabilirmiş. Ama tanım kümesi ne olmak zorundaymış? Pozitif doğal sayı. Bana göre dizinin en önemli yerlerinden dikkat edilmesi gereken özelliklerden biridir. Şöyle dedik. AN eşittir. Yani n nereden başlayacak demek istiyoruz? Birden var. Pozitif doğal sayı derken birden başlayacak. A1 artı, pardon, virgül A2 virgül A3 virgül nokta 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 AN. Buna ne denir? Birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim, nokta nokta n'inci terim. Şimdi dikkat edin. N'inci terime bu dizinin nesi denir? Genel terimi denir. N'inci terime bu dizinin nesi denir? Genel terimi denir. O zaman yine unutmaman gereken bir şey söylüyorum. Bir ifadenin dizi belirtmesi için n'inci terimi belli olması lazım. N'inci terimi belli olmayan ifadeler ne belirtmez? Dizi belirtmez. Mesela ne demek istedik orada? AN eşittir. Şöyle klasik bas 1, 3, 5, 7, nokta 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 2n eksi 1. Şimdi birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim, dördüncü. Bunun nesidir bu? N'inci terimidir. Yani bu dizinin genel terimi AN yani neymiş o zaman? 2n eksi 1'miş. O zaman bu ifade bir dizi belirtir. Mesela desek ki AN bu sefer de şöyle diyelim. 2, 4, 6, 8 nokta nokta gidiyor. O zaman 2, 4, 6, 8 nokta nokta gidiyor da sonucun nasıl gittiğini belli mi? Hayır, belli değil. Çünkü nesi yok bu ifadenin? N'inci terim yok. O zaman bu dizi ne yapmaz? Belirtmez demektir. Demek dikkat edeceğin şey neymiş o zaman? Bir ifadenin dizi belirtmesi için nesi belli olması gerekiyormuş? N'inci terimi. Yani n'inci terime ne diyorduk? Genel terim diyorduk. O zaman şöyle dedik. Arkadaşlar. Mesela AN eşittir 1 faktöriyel virgül 2 faktöriyel 3 faktöriyel nokta nokta n faktöriyel şeklinde verilen dizinin ilk 5 terim toplamı nedir diye sordum. İlk 5 terim toplamı. Yani ne demek istedim? A1 artı A2 artı A3 artı A4 artı A5. Bu dizinin genel terimi nedir o zaman? Yani birinci terim, ikinci terim, üçüncü, n'inci terimi n faktöriyeldir. O zaman A1'i kaç? 1 faktöriyel. A2'si ne? 2 faktöriyel. A3'ü ne? 3 faktöriyel. A4'ü ne? 4 faktöriyel. İlk 5'i mi sormuştuk? A5'i kaç o zaman burada? 5 faktöriyel. Bu ne yapar? 1, 2, 6, 24 ve 120. Onların olduğunu 4 faktöriyel ne demektir? 1'den 4'e kadar sayıların çarpımı. 5 faktöriyel nedir? 1'den 5'e kadar sayıların çarpımı demektir. Toplamı kaç yapar o zaman? 153 yapar. Mesela aynı soruyu şöyle sorsak. Aynı soruyu şöyle sorduk. Şöyle dedik. Mesela A'ya ne bir şey dedik o zaman burada. 1 artı 1 bölü 2 artı 1 bölü 4 artı nokta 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 artı 1 bölü kaç olsun? 2 üzeri n eksi 1. Şeklinde verilen bir dizinin ilk veya ilk demeyelim de dördüncü terimi kaçtır diye sorayım. Dördüncü terimi kaçtır? O zaman bu dizinin birinci terimi A1 1'miş. A2 neymiş? 1 artı 1 bölü 2'ymiş. Dikkat etmen gereken şey terimler arası burada nedir? Bunun tamamını nedir bunun tamamı? AN'dir. Nedir arasındaki fark? Burada birinci terim virgül, ikinci terim virgül, nokta nokta. Her terim arası ne olması gerekiyordu? Virgül olması gerekiyordu. Burada ise bunun tamamı dikkat edeceğin şey 1 artı 1 bölü 2 artı 1 bölü 4 gidiyor. A3'ü kaç bunun mesela? 1 artı 1 bölü 2 artı 1 bölü 4. A4'ü kaç bunun? 1 artı 1 bölü 2 artı 1 bölü 4 artı 1 bölü kaç? 8 şeklinde devam eder gidermiş. O zaman dördüncü terimi sorduğumda şuymuş. Dördüncü terimi de. Yani kısaca burada söylemek istediğim şeyin ne olduğunu anladın sanırım. Burada terimler arasında ne olması gerekiyor? Virgül olmasına ne yapacaksın? Dikkat edip ona göre terimleri ne yapacaksın? Yazacaksın. Şunu da silelim.
Şöyle yazdık arkadaşlar. AN eşittir. AN eşittir. Logaritma 5 tabanında 1 bölü n. N küçük eşittir 4. Burası 3 üzeri n eksi 500. N büyük eşittir 4. Dizisinin kaç terimi negatiftir? Kaç terimi negatiftir? Mesela o zaman şimdi n 3 ve 3'ten küçük değerler için bunu kullan diyor. N 4'ten büyük veya burada eşitlik olmasın, 2 tane olmuş. Burada n 4'ten büyük için bunu kullan diyor. Arkadaşım şurada şunu düzenleyelim. Logaritma 5 tabanında 1 bölü n üzeri eksi 1 yazabilir miyim? Evet yazarım. Logaritmanın üzerinden dolayı eksi 1 başa ne gelir? Çarpım olarak gelir. 5 tabanında kaça? N'e. Şimdi n eşittir 4 için. N eşittir 4 için. Burası eksi logaritma 5 tabanda 4. Burası nedir? Logaritma üzerinden dolayı artıdır. Sonuç nedir o zaman? Eksi. N eşittir 3 için. Yine aynı düşünceyle nedir o zaman? Eksidir. N eşittir 2 için kaçtır yine bunun sonucu? Eksidir. N eşittir 1 için bakıyoruz. Eksi logaritma 5 tabanda 1. Biliyoruz ki logaritma 1 taban ne olursa olsun sonuç nedir? 0. Sonuç ne çıktı? 0 çıktı. 0'ın bir işareti var mıydı? Hayır yoktu. Burada kaç terimi negatifmiş o zaman? 3 terimi negatifmiş. Buna geçtim. N büyüktür 4 için. Yani 5 için diyeceğim değil mi? Bunu kullanacağım. N eşittir 5 için. Yazıyorum. 3 üzeri 5 eksi 500. 3 üzeri 5. 500'den küçük olduğu için sonuç nedir o zaman? Negatif. 3 üzeri n eşittir 5 için de bu. N eşittir 6 için bakacağım. 3 üzeri 6 eksi 500. 3 üzeri 6. 500'den büyük mü küçük mü? Evet büyüktür. Sonuç nedir o zaman? Pozitiftir. O zaman bundan sonraki tüm sayılar 500'den büyük olacağı için hep pozitif mi gider? O zaman burada kaç terimi negatifmiş? 3. Burada kaç terimi, pardon 1. Burada kaç terimi pozitif negatifmiş? 3. Toplam 1 negatif burada var. 3 de burada var. 4 terimi neymiş o zaman? Negatifmiş. Yani burada n'in 4 ve 4'ten küçük için bunu kullan diyor. 4 ve 4'ten büyük için diyor bunu kullan diyor. Mesela AN eşittir. Şöyle yazdık. 2 n eşittir 1 için 2'dir.
3 çarpı A n eksi 1 n büyüktür 1 dizisi veriliyor. Buna göre A4 artı A5 nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar A1 hemen yaz. A1 kaçmış? N eşittir 1 için bunu mu kullanacağım? 2. A1 2'ymiş. A2 2. Birden büyük mü o zaman bunu kullan. 3 çarpı A1. O da 3 çarpı A1 gördüğüm yere 2 yazdığıma göre kaç yaptı o zaman burası? 6. A3 3 çarpı A2. Yani bunu kullan diyor. En gördüğün yere 3 yazdım. O da 3 çarpı 6 kaç yapar burası? 18. A4. O da 3 çarpı. En gördüğüm yere 4 yazarsam A3 mü çıkar? O da 3 çarpı A3'ü kaç bulmuştum? 18. O da kaç yaptı o zaman burası? 54. A5 3 çarpı 5 yazarsam A4 mü çıkar karşıma? 3 çarpı A4'ü kaç bulmuştum? 54. O da 162'ymiş. Demek ki A4'ü kaçtı? 54. A5'i kaçtı? 162. Toplarsam ne yapar? 216 olarak karşımıza ne yapar? Çıkar. Sevgili gençler, anladık mı dikkat edeceğim şeye? Yani ne verdiyse ne yapıyorsun? Onu kullanma yoluna gidiyorsun. Şöyle yazdık. AN eşittir. AN eşittir. 3 üzeri 2n eksi 1 çarpı n faktöriyel. Dizisi veriliyor. Buna göre diyor A n artı 1 dizisi AN dizisinin kaç katıdır? Kaç katıdır diye sormuş. Yani kaç katı derken şunu mu söylüyor? Mesela atıyorum. 12 sayısı 4'ün kaç katıdır? 12 sayısı 4'ün kaç katıdır? 4 katı. Yani 12 bölü kaç? 4. Kaç katıymış o zaman? 3 katıymış. Yani ne demek istedim burada? Onu sildim burada hemen karışmasın kafamız. O zaman bu bunun kaç katıysa AN artı 1 bölü neyi soruyor bana? AN'i soruyor. O zaman ne demektir bu? En gördüğüm yer n artı 1 yazıyorum. En gördüğüm yer n artı 1 3 üzeri 2 parantezin n artı 1 eksi 1 çarpı n artı 1 faktöriyel. Bölü en gördüğüm yere AN'yi aynen yaz diyor. 2n eksi 1 çarpı n faktöriyel. Düzenlersen bunu 3 üzeri 2n artı 2 1 de 1 yaptı. Bölü 3 üzeri 2n eksi 1. Şöyle dedik.
Çarpı n artı 1 faktöriyel bölü n faktöriyel. Sevgili gençler, şimdi çarpım durumdaysa bunu ayrı ayrı ne yapabilirsin? Düşünebilirsin. Bunu kendi arasında. Tabanlar aynı mı? Aynı. Üslü ifade özelliğinden dolayı tabanlar aynı olan sayılarda bölüm durumunda ne yapılırdı? Payın derecesinden paydanın derecesi ne yapılır? Çıkartılır. 3 üzeri 3 üzeri çıkarıyorum. İkiler gitti mi? Gitti. Artı 1 eksi 1 2 mi yaptı? Çarpı. Geldik buna. N artı 1 faktöriyel n faktöriyel. Faktöriyel kavramından hatırladığımız gibi faktöriyelde en önemli şeylerden bir tanesi büyük olanı ne türden yazıyordum? Küçüğü cinsinden. Yani n artı 1'i n artı 1'i ne türden yazacağım n artı 1'i? N türüne yazacağım. Hemen üzerine yazıyorum. N faktöriyel çarpı n artı 1'dir. Yani şu demektir arkadaşım. Mesela 7 faktöriyeli ben 6 faktöriyel cinsinden yazar mıyım? Ya ne demektir bu alttan? Mesela 7 faktöriyeli ben 5 faktöriyel. 7 faktöriyel 1'den 7'ye kadar sayıların çarpımı. 5 faktöriyel 1'den 5'e kadar ne kaldı geri? 6 çarpı 7 demektir. Yani ne yapmış oldum? Büyük olanı küçük cinsten ne yaptım yazdım. O zaman şunlar gitti mi? Gitti. Ne kaldı burada? N artı 1 kaldı. O da 9 çarpı n artı 1. Kaç katıymış arkadaşım o zaman? 9 çarpı n artı 1 katıymış. Şimdi yani burada yaptığım şeyin ne olduğunu anladık herhalde. Şurada n gördüğüm yere n artı 1 ve bunu kaça oranlarsam, AN'e oranlarsam neyi bulurmuşum o zaman? A n artı 1 dizisinin AN dizisinin kaç kat olduğunu bulurmuşum? Kaç kat olduğunu bulurmuşum. Şöyle yazdım. AN eşittir n küp artı n kare eksi 12 bölü n. Dizisinin kaç terimi negatif? Pardon, tam sayıdır diyeyim. Tam sayıdır. Şimdi dizi nereden başlayacak diyelim? Birden başla. N yerine hangi sayıları yazarsam bunun sonucunun ne olduğunu söylüyor bana? Tam sayı olduğunu söylüyor. Sevgili gençler, burada eğer n yerine yazar tek tek yazmaya düşünürsem işlemi ne yapmış olursun? Biraz uzatmış olursun. O zaman burada ne yapabilirim? Hemen düzenleme yapıyorum. Nasıl düzenleme yapıyorum? Her terimi tek tek n'e bölüyorum. Bölü n artı n kare bölü n eksi 12 bölü n. O zaman burada n küpü n'e bölersem n kare artı n eksi 12 bölü n.
Şimdi burada bu düzenlemeyi yaptıktan sonra sorun nedir? Kaç terimi tam sayıdır? N neydi eleman? Pozitif tam sayıydı. Pardon. Aynı şeydir. Pozitif doğal sayı aynı şeydi ikisi de. En gördüğüm yere. Şunlarda bir sıkıntı var mı? Yok. O zaman en gördüğüm yere kaç yazacağım burada? Ne yazarsam sonuç tam sayı olur. Şimdi buranın ne olması gerekiyor? Tam sayı olması gerekiyor. Bunun tam sayı olması kime bağlı? N'e bağlıdır. N'in ne olması lazım? 12'nin bölenleri. Yani 1, 2, 3, 4, 6 ve 12. Doğru mu arkadaşlar? O zaman kaç taneymiş o zaman burada? 2, 4, 6 terim tam sayıymış. Hocam şunu sorabilirsiniz bana. Şu sayı büyük olsaydı, şu sayı çok büyük olsaydı o zaman ne yapacaktım? O zaman da şunu yaparım sevgili gençler. Şunu pozitif bölen sayısı. Bir sayının pozitif bölen sayısı nasıl buluyordum? Asal çarpanlara ayırıyordum. 12 çarpı 3. Pozitif bölen sayısını bulurken üzerleri yani dereceleri birer arttırılır ne yapılır? Çarpılır. 1 arttırırsam 3, 1 arttırırsam 2. Kaç taneymiş o zaman burada? 6 tane pozitif tam böleni varmış. Demek ki bu ifadeyi tam sayı yapan kaç tane sayı varmış o zaman? En doğal sayısı varmış. 6 tane. Mesela sevgili şöyle yapsak. Bak şöyle bir soru yapalım. A n eşittir n kare artı 8n artı 2016 bölü n artı 4. Dizisinin kaç terimi tam sayıdır? Dizisinin kaç terimi tam sayıdır? O zaman burada bunun gibi tek tek ne yapamıyorsun? Bölemiyorsun. O zaman ya bunu normal bakkal bölmesi yaparım veya size tavsiyem şudur. Bunu tam kare yap. N artı 4'ün karesi artı 4'ün karesi kaç yapar? 16. 2016 olması için kaç eklemeliyim bura? 2000 n artı 4. Şimdi bunu şöyle yazmamda bir sakınca yok sanırım. Tek tek n artı bir şeye böldüm. 2000 bölü kaça? N artı 4'e. Şimdi biraz önceki burada söylediğimiz oldu. Burası ne olacak? Bak dikkat edin, n artı 4 olacak burada. N artı 4 kimin böleni olacak? 2000'in böleni olacak. O zaman 2000'in bölenlerini bulurken 2 çarpı 10 üzeri 3 dedim bunu. Ne yapıyorum? Asal çarpanları ayırıyorum. 2 çarpı 10'u 2 çarpı 5 yazdım. Şöyle yazdım. 2 üzeri 4 çarpı 5'in 3. kuvveti. Amacıma ulaştım mı? Asal sayılar. Pozitif bölen sayısı eşittir 5 çarpı 4 Kaç tane varmış? 20 tane pozitif böleni varmış. Bunlardan birkaç tane yazalım şöyle. 1, 2, 4, 5, nokta nokta. Şunlardan kaç tane varmış? 20 tane varmış. Bunlar n artı 4 mü sevgili gençler? N artı 4 1 ise n kaç yapar burası? Eksi 3. N eksi olabilir mi? Olamaz. Olabilir mi? Olamaz. 4 olabilir mi? Olamaz. O zaman 5'ten itibaren başlar. Kaç tanesi olamazdı? 3 tane. Kaç tane vardı? 20 tane. 20 eksi 3 kaç tane varmış o zaman? 17 tane bunu bölen pozitif doğal sayı varmış. O zaman bunu tam sayı yapan kaç tane, kaç terimi tam sayıymış kısaca o zaman? 17 terimi tam sayıymış. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.